Bu hafta e, Osmanlılar'da matbaanın kuruluşu, Osmanlı'da eğitimde ilk yenileşme hareketleri dönemi eğitimini paylaşacağız. Haftaya da dediğim gibi Tanzimat dönemi eğitimine geçiş yapacağız. Tanzimat dönemi şahsiyetlerini de arkadaşlarımız anlatacaklar. Kısaca e, e, matbaa konusunda şöyle bir tespit yapalım. Biliyorsunuz matbaa Batı'da bin dört yüz kırk bin dört yüz elli yıllarında Gutenberg tarafından kurulmuştur. Tabii baskı tekniği eskiden beri vardır. Yani ilk defa bunu Çinliler e, kullanmıştır diye dünya literatüründe bilgi vardır. İlk derslerimizde ifade ettiğimiz gibi ilk e, baskı tekniğini Türkler de e, kullanmış olabilir. İstanbul Arkeoloji Profesörü Bossert'in bu konuda bir iddiası vardı.
Uygurlar.
Efendim?
Uygurlar kullandı.
Uygurlar tarafından kullanılmıştır şeklinde bir iddia vardı. Ancak bu iddia henüz ispatlanabilmiş değildir. Ama ileri sürdüğü savlar mantıklıdır. Mantık tek başına da yeterli değildir. Bugünkü anlamda demir levhalarla yapılan baskı tekniğini Gutenberg e, bulmuştur. Avrupa'da matbaanın kuruluşuyla birlikte önemli hareketlenmeler söz konusudur. Öncelikle kilisenin otoritesi sarsılmış, bilimsel düşünce gelişmiş, skolastik anlayış bırakılmıştır. Yani kitaplar çoğalmış, kitapları sadece din adamları değil, halktan kimseler de e, okumuş, anlamış. Kendi dini kitaplarını da okumuşlar. Kendi dillerinde kitaplar basmışlar. Bugünkü modern medeniyetin doğuşunda Avrupa'da kullanılan matbaanın da olumlu etkisi vardır. Osmanlılar e, matbaayı e, kullanmamışlar. üç yüz yıl matbaanın Osmanlı'ya geç girdiğini görüyoruz. Osmanlı'ya matbaa ilk defa bin yedi yüz yirmi yedi yılında İbrahim Müteferrika tarafından e, getirilmiş. Bu üç yüz yıllık gecikme Osmanlı'da bilim ve eğitim düşüncesinde e, birçok geriliğe de neden olmuştur.
Öncelikle İbrahim Müteferrika kimdir? <clears throat> Ee, soruya belki cevap vermek gerekir. İbrahim Müteferrika Macar asıllıdır. Osmanlı hizmetine girmiştir. Sadece matbaa kurucusu değil, yazdığı kitaplarla bir Osmanlı düşünürüdür. Siyasetname türünden bir eseri de vardır ki devlet adamlarına çeşitli konularda öğütler de verir. İbrahim Müteferrika'nın Müslüman olmasıyla ilgili, Osmanlı'nın hizmetine girmesiyle ilgili farklı rivayetler vardır, yaklaşımlar vardır. Macar tarihçilere sorarsanız, Macar tarihçiler e, der ki Sezarnak, Karaçun gibi tarihçiler vardır. Onlar e, Osmanlı askerleri tarafından İbrahim Müteferrika esir olarak götürülmüş, zalim bir adama satılmış, necatının tek yolu vardır bu zalimden kurtulmanın, o da Müslüman olmaktır. Müslüman olmuş ve Osmanlı hizmetine girmiştir diyenler var. Bu çok da inandırıcı değil. Bu konuda Türk tarihçiler buna katılmaz. Niyazi Berkes gibi tarihçiler de der ki, İbrahim Müteferrika evet bir papaz eğitimi almıştır. Hristiyanlığın Üniteryan mezhebine mensuptur. Dinler tarihini okurken kendi mezhebinin İslam'la benzerlikler taşıdığını görür. İslamiyet'i daha yakından tanımak için İstanbul'a gelir ve Müslüman olur. Ve Osmanlı'nın hizmetinde kalır. Sadece Müslüman olmakla kalmaz, Risale-i İslamiye adı altında bir de kitap yazmıştır. Bu kitabı, kitabın içeriği Katolikliğin çelişkilerini, İslamiyet'in üstünlüklerini anlatan bir içerik e, söz konusudur. Yani göstermelik Müslüman olmuş birisi değildir. Aynı zamanda İslamiyet hakkında bir kitap yazacak kadar derinliğe sahip bir mütefekkirdir. Üniteryan, belki duymamışsınızdır. Üniteryanlar Hristiyanlıkta bir mezheptir. Ama bugün sayıları yok denecek kadar da azdır. Çünkü Hristiyanlıktaki Üniteryan mezhebine mensup kimseler Çoğunluğu Müslüman olmuşlardır. Kimdir bunlar? Bugünkü Boşnaklar. Yani Avrupa'nın ortasında Boşnaklar niye bir millet olarak Müslüman olur? Farklı mezhepten. Arnavutların bir kısmı gibi bazı toplulukların bu mezhebe dahil, dahil olduğu ve İslamiyet'i kendilerine daha yakın gördükleri için, çünkü bu mezhepte Hristiyanlıktaki gibi teslis inancı yoktur. Yani üçleme yoktur. Tek Tanrı'ya inanır Üniteryanlar. Ondan dolayı İbrahim Müteferrika'nın Müslüman olduğu söylenir. İbrahim Müteferrika Osmanlı'ya en büyük katkısı matbaa kurucusu olmuş olmasıdır. İbrahim Müteferrika'dan önce matbaayı kurmak isteyip de kuramayan bir kimseyle de karşılaşılmamış. İbrahim Müteferrika e, matbaasını kurarken de bir makale yazmış. Vesiletü Tıpa diye. Yani matbaanın yararları. Kendisine e, karşı çıkabilecek itirazları bertaraf etmek için bu makaleyi yazdığı söylenebilir. Bu makalesinde matbaanın önemi, eğer matbaa kurulursa neler olacağı, ne tür yararlar getireceği noktasında bazı açıklamalar getirir. Der ki matbaa kurulursa kitaplar daha az hatalı yazılacak. Bu kitaplar herkes alıp okuyabilecek. Kütüphanelerin sayısı artacak. Kütüphanelerin sayısı artınca işte bilim anlayışı gelişecek. Bilim ile iktidar arasında ilişki vardır der. Bilgiye sahip olan toplumlar, toplumların iktidarı uzun sürer. İstilacı toplumlara baktığımız zaman onların en önemli özelliği bilginleri ve bilgiyi yok etme e, çabasıdır der. Mesela der ki Cengiz Han e, şeyde e, Bağdat'taki e, kütüphaneyi Ceyhun'a attırmıştır. Hülagu Abbasi halifesinin kütüphanesindeki kitapları Dicle'ye attırmıştır der. Neden bu işi yaptı? Bu kitapları sonradan gelenler okuyup e, anlamasın, e, tekrar kendi kültürlerini, kendi iktidarlarını kurmasın diye bunu yaptı der. Onun için e, matbaanın sayısız fayda sağlayacağını e, farklı boyutlarda ele alır, anlatır. Tabii matbaayı kurarken de Şeyhülislam'dan izin alır. Şeyhülislam'dan izin alırken Şeyhülislam izni şöyle verir. Dini eserler basılmamak kaydıyla. Buradan şöyle bir olumsuz sonuç da çıkarılabilir. Ki bazıları da çıkarıyor. Dini eserleri matbaada basmak günahtır. Bundan dolayı matbaa gelmemiştir diyenler var. Orasını tam bilmiyoruz. Ancak bu e, fetva e, sınırlı gibi görünse de e, hayırlı işlerin olmasına da neden olmuştur. Biliyorsunuz Osmanlı toplumu on altıncı yüzyıldan sonra gerilemeye başlamıştır. Medreseler de gerilemiştir. Eğitim deyince sadece din eğitimi anlaşılır olmuştur. Bilim deyince işte da, sadece dini, hukuki bilimler konuşulur olmuştur. Eğer Şeyhülislam e, fetvasında dini eserlerin basılmasına da izin vers- verseydi, belki İbrahim Müteferrika'nın matbaasında daha çok dini eserler basılacaktı. Müsbet eserler, yani pozitif konularda verilmiş eserler yine ikinci planda kalacaktı. Onun için İbrahim Müteferrika'nın matbaasında daha çok e, medreselerde, mekteplerde okutulan ders kitapları, kendi kitapları ve ilk defa batıya yüzünü dönen Katip Çelebi'nin kitapları basılmıştır. Kimdir bu Katip Çelebi? Katip Çelebi ilk defa Batı'nın bilim ve tekniğini fark eden Osmanlı ulemasındandır. Cihannüma coğrafya kitabı, Keşf-i Zünun gibi kitapları vardır. Ee, o dönemde e, ulema daha çok dini eserlerle meşgulken o Batı'nın bilim ve tekniğini kavramış, Batı'dan çeviriler yapmış, müsbet konularda eserler vermiş bir kimsedir. Onun için müsbet eğitimin, pozitif eğitiminin e, bizim mekteplerimizde gelişmesinde matbaanın bu özelliğinin de etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Tabii matbaanın Osmanlı'ya geç gelişine ilişkin birçok e, neden ileri sürülebilir. Bu nedenlerin her biri bir varsayımdır. Bunun kesin bir e, şey de yoktur. Nedeni de yoktur. Osmanlılar matbaayı bilmiyorlar mıydı? Biliyorlar. Ama kullanmamışlar. Bildiklerini nereden biliyoruz? Osmanlı'da azınlıklar, yani kimdir bunlar? Yahudiler, Ermeniler, Rumlar.
Matbaayı İstanbul'da kendi matbaalarını kurmuşlar. İşte bin dört yüz doksan ikide İtalya'dan gelir gelmez Yahudiler İstanbul'da kendi matbaalarını kurarlar. Ermeniler bin beş yüz altmış yedide yine kendi matbaalarını kurarlar. Rumlar bin altı yüz yirmi yedide kendi matbaalarını kurarlar. Hatta çok ilginçtir. bin beş yüz doksan yılında üçüncü Murat zamanında İtalya'da Arap harfleriyle basılacak bir kitaba, e, padişah izin vermiştir. İtalya farklı bir ülke. Osmanlı hala güçlüdür. Yani böyle bir kitabı basacağız da Osmanlı'nın öfkesini üzerimize çekmeyelim diye Osmanlı'nın iznini al-, iznini alıyorlar. Osmanlılar, e, bu olaylardan hareketle baktığımızda matbaayı biliyorlar ama kullanmamışlardır. Neden kullanmadılar? Yani buna ilişkin farklı, e, şeyler var. Mesela Fuat, e, öncelikle, e, işte Osmanlı zihniyetinin henüz e, Hristiyan Avrupa'nın bu tekniğini benimseyecek düzeyde olmayışı şeklinde ileri sürenler var. Yine, e, işte Fuat Köprülü de der ki uzun müddet, e, İstanbul'da azınlıkların açtığı matbaalara Türkler ilgisiz kaldı. Cahil ve mutasip medreseler her yenilik gibi bunu da dine aykırı bir bidat, e, sayıyorlar der. Yani medreselerin matbaayı engellediğini ifade eder. Ancak daha önce dediğimiz gibi matbaa tekniğini biri kurmak istemiş de kuramamış, bir engelle karşılaşmış durumda söz konusu değildir. Bu nedenler arasında en yaygın olan, e, İstanbul'da hattatlık mesleğinin gelişmiş olmasıdır. Hatta bir ara İstanbul'da doksan bin civarında hattatın olduğu söylenir. Bu kadar kimse ekmeğini para kazanarak, e, e, sağlar. Bir de Osmanlı'da eğitim öğretim yaygınlaşmamıştır. Sınırlı sayıda kimsenin, öğrencilerin ihtiyaç duyduğu kitapları da bu hattatlar yazmaktadır. Bundan dolayı matbaa ya ihtiyaç duyulmamıştır, matbaa Osmanlı, matbaanın Osmanlı'ya gelişi gecikmiştir diyenler var. Tabi Kur'an harflerini makineyle basmanın, e, ona saygısızlık olduğu şeklinde, bundan dolayı kullanılmadığı şeklindeki iddialar da var. Ya da el yazmalarının daha değerli olduğu gibi.
Bu nedenlerden dolayı Osmanlı'ya matbaa geç girmiştir arkadaşlar. Matbaanın gelişiyle birlikte Osmanlı'da e, bazı çok gözle görünür hareketlilikler olmasa da bazı değişimlerden de söz edebiliriz. E, yani eğitim ve bilimin gelişmesinde ve geri kalmasında matbaanın etkisi vardır diyebiliriz. Ee, yine bu matbaada ilk basılan eserin medreselerin çoklukla kullandığı bir kitap e, olduğunu görüyoruz. Van Kuru denen bir kitap vardır. Medreselerde okutulan bir lügattir bu. Sözlüktür. Binli yıllarda Cevheri yazmış. Mustafa Elvani denen bir adam bin beş yüzlü yıllarda tercüme etmiş ve medreselerin en temel kitaplarından birisidir. Böyle bir kitabı İbrahim Müteferrika'nın ders kitabını fark edip basmış olması da ayrıca önemlidir. Ee, yani bu kitap biraz daha ucuz. Her öğrencinin e, e, temin edeceği bir kitap olarak düşünülmüştür. Ama ilk basılan kitaplara baktığımız zaman bunlar çok sayıda basılmaz. Yine de el yazmalarına göre biraz daha ucuz te, ucuza temin edilse de pahalıdır diyebiliriz. Ama İbrahim Müteferrika bunda e, para kazanmayı da amaçlamamıştır. Sadece eğitim ve bilime katkı sağlama gibi bir amacından söz edebiliriz. İbrahim Müteferrika'nın kitabı, şey matbaası, e, devlet matbaası değildir. Bugünkü anlamda özel matbaa da değildir. Yarı özel diyebiliriz. Devlet desteği almış bir matbaadır diyebiliriz. Tabii bu matbaayı kurarken öncelikle Vesilet-i Tıbba denen bir makale yazar. Yetinmez bununla. Avrupa'ya gönderilen ilk elçi olarak bilinen yirmi sekiz Çelebi Mehmet'in teknik desteğini alır. Ee, yine Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'nın siyasi desteğini alır. Şeyhülislam'dan fetva alır ve matbaasını kurar. Onun matbaasında on yedi kadar kitap basılmıştır. Yani çok da kitabın basıldığını söyleyemeyiz.
Ee, daha çok müsbet, e, daha çok değil, müsbet konulardaki eserler basılmıştır. İbrahim Müteferrika'nın matbaasından sonra başka matbaalar da e, kurulmaya başlanmıştır. bin yedi yüz yetmiş altıdan sonra Batı tarzında açılan okullarda da bunlar Tıbbiye, Harbiye gibi matbaalar kurulmuş. Kendi ders kitaplarını kendi matbaalarında basmışlar. Ee, kitapların basımı bilgi birikimi ve kültürün Osmanlı'da gelişmesine katkı sağlamıştır diyebiliriz. Yani e, bilgi ve haber iletişimini e, matbaa sağlamıştır. Daha sonra gazetelerin çıkışında da matbaanın önemli etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Yine bugünkü anlamda ilk devlet matbaası bin yedi yüz doksan altı bin sekiz yüz iki tarihleri arasında geometri öğretmeni Abdurrahman Efendi'nin denetiminde kurulmuş. Bugünkü Milli Eğitim Basım Evi dediğimiz matbaanın temelleri bin yedi yüz doksan altı yılına kadar götürülebilir. Kısaca değerli arkadaşlar, matbaa ile ilgili sizinle paylaşacağım konular bunlar. Ee, diğer bir konu eğitimde yenileşme hareketleri dönemi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Önemli bir mazeretiniz olmasa geç kalmazdınız herhalde, değil mi?
Ara yemek yiyecektik de hocam şeymiş.
Ara vermediğimizi biliyorsunuz.
Evet.
Öğle arasına geç tutmak için. Evet, Osmanlı klasik eğitimini böylece tamamlamış olduk. İkinci dönem olarak